Bak anne, eve yeni bir arkadaş getirdim.
Limon, o yabani kedinin burada ne işi var? Bunu nasıl yaparsın?
Ama o artık benim yeni arkadaşım, adı da Kefir'miş.
Ama bizim zaten bir kedimiz var. İki kediyi birden nasıl besleyebilirim ki?
Ama ne olur anne, nazik izleyicilerimiz videolarımızı beğenir, kanalımıza abone olur ve yorumlara kedi yazarsa kedilerimiz için daha fazla mama alabiliriz. Gel Kefir, gidiyoruz.
Acaba uyuyor mu? Güzel, şimdi onu alıp kaçabilirim.
Ne yaptığını sanıyorsun sen anne, inanamıyorum.
Bak Limon, anlamalısın ki iki kediye birden bakamayız.
Eğer sorun buysa bırak kediler buna kendileri karar versinler.
Bana uyar.
Birinci round başlasın. Başladı. Hayır. Kefir, nasıl kaybedersin?
Kefirin kaybetti. Şimdi gidebilir artık.
Gel Kefir, anca beraber kanca beraber dostum benim.
Bekleyin Limon, nereye gidiyorsunuz?
Ama kedimi istemedin sen.
Sorun değil, gelin yanıma, çekinmeyin.
Ne oldu bu kadına, tam bir melek olmuş.
Güzel, şimdi bütün kalan para benim oldu. Size kalan hayatınızda başarılar diliyorum.
Olamaz. Yine tuzak. Yine tuzak.